Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D R nokta Driving oynuyoruz. Arkadaşlar az önce öyle bir ses kayması falan olmadı. Ben konuşmadım. Orayı keseceğim. Keseceğim. Yani Evet, şöyle bir başlayalım. Çok güzel dört oyundan devam ediyoruz. Şimdi ben bir harita seçip geleyim. Evet, geldim arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oldu lan. Gördün mü? Gördün mü? Görmedin. Çünkü göremedin. <laughs> Gidiyoruz. Hop. Hop. Ay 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 ay. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi düzgün bir şekilde gidelim. Bence sağa gideceğiz. Sola gidiyoruz. Eh. Arkadaşlar mobilden de olmuyormuş lan. Bu, bakın burada kameram birazcık iyi. Ya niye bir? Eh. Lane girelim birazcık. Bakın şimdi. Online. He. Baldır baldır. Böyle. Geç geç geç. Of, gördün mü abim? Ben bu line'ın ne demek olduğunu anladım. Şöyle. Abi çok güzel gidiyorum. Abi mükemmel gidiyorum. Bekle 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 bekle. Kanka. Açalım şuraları. Bir öpücük alacaktık az kalsın. Lan oğlum adam nerede? Lan lan lan. Abi truck nerede? Heh. Geçebilir miyim? Okey. Abi hiç dönmüyoruz. Lan. Oy, görüyor musun? Bekle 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 bekle. Bekleyin. Şşş. Komşular. Parka. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldim.
Aha. Şimdi süre başlamış. Aa, bitti. Bitti. Oha, paraya bakın. Bayağı arttı, bayağı arttı. Şimdi truck'la deneyelim bakalım. Nasıl bir şey olacak. Truck'la gidiyoruz. Yolcu. Şöyle. Of, truck'la drift yapıyorum ya. Aga truck. Bip bip. Hadi bu sefer normal geçelim. Ya bir git ya, bir git lan. Evet, park yapalım. Bir de park yapalım arkadaşlar. Lan bassana bassana gaza. Heh. Evet efendim, geldik. Of, gördünüz mü? Arkadaşlar böyle yapınca para geliyor. Ana. Hakikaten de geldi. Of. Abi ben driftçi Mahmut Usta'yım ya. Ananı. Ay. Çok korktum. Lan süre bitiyor ya. Neyse bitsin. Ya. Ah be. Speed. Sola döneceğiz lan. Net. Aynen. Şöyle. Gördün mü? Drift'i. Arkadaşlar ben önceki videoda şey diyecektim. Hani keşke şöyle bir edit yapabilsem demiştim ya. Orada şey diyecektim. Keşke böyle bütün bu oyunun drift videolarını, yani drift yerlerini birleştirip bir video yapsam ne güzel olur. Yaparım aslında ya. Galeriden seçerim. Gördün mü babuş? Gördün mü babuş? Silecekleri. Ne sileceği ya? Tertemiz. Tamam, burada drift olmaz. Burada drift olmaz diyen kim? Yaparım abi. YouTube'dan alırım kesin. Görüyor musun abi? Ah be. Çok güzel gidiyorduk. Ah be.
Gördün mü? Ay ya. <laughs> Hastayım gene. Bak şimdi bak dönüşü izle bak. Nefesim kesilmeye başladı. Abi bir şey diyeceğim. Geriye giderken drift yapabilir miyiz lan? Kim yapabilmiş öyle bir şey? Ben ha. Aa. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakmayın. Hoşça kalın. Benden bu kadar değil. Bay bay. Evet. Arkadaşlar oynayalım hadi. Hadi bir el daha. <laughs> Şaka yapıyorum. Abi bak ben böyle daha iyi yapıyorum. Sefer Adana zirveden selam durmaz. Patlamaya devam. Yok bundan sonra sile çıkar. Rafilan uçuyor yıldızlara müflesen bayan ömürlü tavan nerede çarşafı. Arkadaşlar umarım gene yetersiz depolama demez. Çünkü Roblox'u bile sildim onun için. Al geriye, al geriye, al geriye, al geriye. Heh, bekle, şş, bekle. Ya beklesene kardeş. Lan beklesenize. Heh, bak bu mavi arabalı kişi hatta. Gördünüz değil mi? Aa, bitiyor, bitiyor, bit bitmiyormuş. Kaç dakika oldu lan? Oha. Ya bas gaza ya. Şerit değiştiriyorum. Gördün mü lan? Ya ne yapıyorsunuz be amcacım be? Arkadaşlar çarparsam video biter.
Oo. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like